Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu sabah kahvaltıya misafirlerim var. dört kişi olacağız. Artı oğlum, minim beş kişiyiz. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Sizlere de böyle çekmek istedim. Şimdi kahvaltı hazırlığımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak sosisli menemenle başlayacağım. Burada e, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane sivri biber, üç tane de büyük domates kullanacağım ve biraz da sosis. Şimdi güzelce yıkayalım. Biberlerimi doğrayıp hemen kızartacağım. Büyüklüğünü küçüklüğünü siz kendinize göre ayarlarsınız. Nasıl tercih ederseniz. Tavama sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Doğramış olduğum biberlerimi ekliyorum. Domateslerimi doğrayana kadar biberlerim kızarsın burada. Arkadaşlar biberlerim biraz kızardı. Böyle tam kızartmadan sosislerimi ekliyorum. Biraz sosislerle de kızaracak. Sosislerim de biraz kızardı. Ve şimdi domateslerimi ekliyorum.
Çok azıcık su ekleyeceğim. E şimdi üstünü kapatacağım. Güzelce böyle pişecek. Daha sonra baharat ekleyeceğim. Tuzunu ekleyeceğim ve azıcık da salça ekleyeceğim. Arkadaşlar menemenim oldu. Şöyle azıcık salça ekleyeceğim. Hatta fazla bile pişti yani. Bunu karıştıracağım. Çok az ekledim. Şöyle bir kaşık kekik ekliyorum. Bir kaşık daha ekledim. Evet arkadaşlar, fırına patates atacağım. Şimdi onları soymaya başlıyorum. Patateslerimi yıkadım. Şöyle elma dilimi şeklinde doğrayacağım. Çok ince ince yapmayacağım. Biraz kalın olmasını istiyorum. Daha lezzetli oluyor. Aslında şöyle, neyse. Arkadaşlar iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve kajun baharatım var. Bu baharat patateslerde çok güzel oluyor. Denemeyenler varsa mutlaka denesinler. Ben Knorr'unkini alıyorum. Şöyle bol bol koyuyorum. Tuzumuzu ekleyeceğim. Ben böyle kekikli pul biberli yapıyorum. Öyle de çok güzel oluyor. Çok azıcık da galeta unu ekleyeceğim ki biraz çıtır olsun. Bir yemek kaşığı da böyle galeta unu ekliyorum. Bu çıtır çıtır yapıyor. Tepsime dizdim. Şimdi fırına atacağım. yüz seksen derecede bir otuz dakikaya kadar kızaracak. Böyle çıtır çıtır oluyor. Mutlaka deneyin. Bir sonraki tarifime geçiyorum arkadaşlar. Bu tarif böyle tam kaşarlı gözleme tadında oluyor. O yüzden ben çok seviyorum. Ve çok da pratik bir tarif.
Arkadaşlar milföy gözlemelerimiz de hazır. En son üzerine tereyağı gezdirdim. Şimdi kahvaltı masamızda. Evet arkadaşlar, şimdi peynir tabağı hazırlığına başlıyorum. İlk önce şöyle yumurtalarımı bir haşlayayım. Şöyle koyuyorum. Bu arada bunu bu sütlük olarak geçiyor sanırsam ama ben yumurtalık olarak kullanıyorum. Kayınvalidemden alıp getirmiştim memleketten. Çok hoşuma gitmişti. Yumurtalarımız da köy yumurtası, arka, e, eşimin arkadaşı getirmişti. Şimdi onun suyunu ekleyeyim. Haşlıyorum. Peynirlerimi daha sonra yerlerine yerleştireceğim. Yeni aldığım için paketteydi. Ama ben salamımı bile bu şekilde bırakmıyorum. Cam kaplarım var. Onlara yerleştiriyorum. Yumurtalarım haşlandı ve soydum. Şimdi onları dilimleyeceğim. Fazla pişmiş. Normalde güzel tuttururum ama bu sefer ayarlayamamışım. Tüh.